Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans bug'larını öğreneceğiz. Size bug'ları göstereceğim. Öncelikle bu inşaatçı binasını normal yerine taşıyalım. Şimdi buraya geçelim. Başka bir bug göstereceğim şu an ama o inşaatçı bug'ını göstereceğim. İnşaatçı üstündeki bug'ı. Bunu şeye çime yerleştirelim. Tabi yerleşmesin. Orada dursun. Kırmızı oluyor yani. Tasarımı düzenle. Kaydet. Çıkalım buradan. İşte böyle. Burada duruyor. Şimdi sizin istediğiniz asıl bug'a geçelim. Arkadaşlar bunun için e, tasarımı düzenleme moduna girmeliyiz. E, iki tane duvar alalım. Bir tane de taşımak istediğimiz binayı. Tabi daha fazla yapabiliriz. E, öncelikle bir duvar koyalım. Sonra bunu da üstüne koyalım. Ama kırmızı olsun, yerleşmesin. Her şeyi taşı. Sağ sol en alt var burada gördüğünüz gibi. Bak duvar de şöyle oldu. Sonra bunu binaya alıyoruz, getiriyoruz ve buraya yerleşiyor. Şimdi burada daha sonra bitir yok. Niye yok? Çünkü buradaki beş tane duvar var. Şimdi oldu. Kaydete basıyoruz. Buna inanmayın. E, bug yok sayın, sayıyor bu ama var. Yok sayıyor derken yanlış anlamayın. E, oyun öyle gösteriyor. Ama burada gördüğünüz gibi bildiği burada. Çok güzel bir bug. Mükemmel bir bug. Başka bug'lar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar. Daha ne yapacağım? En güzel inşaatçı üstüne üstündeki belediyeyi denize koymaktı. Aslında asıl köyde de olurdu ama asıl köyde duvarlar tekli. Beşli olsaydı olurdu.